Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Anadolu yumruğunda mücadele konseptinde belli başlı silahlarımız nelerdir? Önce çıplak el ve ayaklarımız ve bütün vücudumuz süreç içinde geliştirilecek ve yeni tekniklerle zenginleştirilecek şekilde bir savunma ve saldırı aracı olarak kullanılabilir. Yani her türlü yumruk. Her türlü yumruk. Yani bunu belden atma gerekiyorsa belden atacağız. Efendim surat üzerinden atmamız gerekiyorsa bunu bu şekilde yapacağız. Efendim ters yumruk atmamız gerekiyorsa veya çekiç yumruk atmamız gerekiyorsa, aşağıdan yukarı farklı yumruklar atmamız gerekiyorsa bunu bu şekilde yapacağız. Yani açık eller, parmaklar, kilitlemeler, boğmalar, süpürmeler, efendim yakın dövüş çerçevesindeki boğuşmalar, bunların hepsi Anadolu yumruğu mücadele sanatında silahsız vücut ekipmanları olarak bizim hizmetimizdedir. Bunun yanı sıra birkaç temel ekipmanımız var ama bu birkaç temel ekipmanımız içinde iki ekipman son derece önemlidir. Sopa ve bıçak. Bu iki ekipman Anadolu yumruğunun en önemli mücadele unsurlarından biri olarak karşımızdadır arkadaşlar.